PYD ile ilgili, PYD ve YPG ile ilgili MİT müsteşarlığı kamuoyuna bilgi versin. YPG ve PYD'nin Komünist Stalinist PKK ile bağlantısıyla ilgili MİT müsteşarlığı bilgi versin. Bunu bekliyoruz. Önemli bir şey bu. Yani gidip bizim orada bilgi toplamamız mevzu bahis olmaz. MİT elindeki bilgileri versin, kamuoyuna paylaşsın. Bir mahsur yok bunda. Yani devlet sırrı değil. Bu alçaklara karşı Avrupa'da orada burada kullanabilelim. Özellikle Efe bu konuda titiz davranacağını düşünüyorum. Gereğini yapsın. Efe kim? Hakan Fidan. Dindardır Hakan Fidan. Kürt asıllı bir delikanlıdır. Namazında, niyazında temiz bir delikanlı.